Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cenab-ı Allah bütün canlılar içerisinde bizleri insan, bütün dinler içerisinde Müslüman, bütün ümmetler içerisinde sevgili Peygamberimize Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefiyle şereflendirdiği için Allah'a hamdolsun. Sevgili Peygamberimize salatu selam olsun. Kardeşlerim, sizlere arz etmek istediğim konu mutlu bir evliliğin püf noktaları. İnsan hayatı üç şeyden teşekkül eder. Aile hayatı, iş hayatı, sosyal hayat. Aslında hayat bir bütündür, parçalanamaz. Ama insan nitelikli bir Müslüman, aile, iş ve sosyal hayatını bir bütünlük içerisinde yerine getirir. Bunlardan birini diğerine asla kurban etmez. Üçünü de eşgüdüm içerisinde yönetir. Kardeşler, bir Müslüman iş hayatında ne kadar başarılı, muvaffak olursa olsun, aile hayatını ihmal ederse hayatın bütününde başarılı olamaz. Aile huzuru olamayanın yaşam huzuru olamaz. Aile mutluluğu olamayanın, aile huzuru olamayanın yaşamda huzuru düşünülemez. Şöyle bir geçmişe gidersek kardeşlerim, bakınız hayat bir bütündür dedim, parçalanamaz. Sadece sınav başarı tek başına bir şey ifade etmez. Sınav başarısı okul başarısına, okul başarısı meslek başarısına, meslek başarısı aile başarısına, aile başarısı yaşam başarısına dönüşürse bir şey ifade eder. Aynı şekilde hayat bir bütündür gerçeğinden hareketle aile, iş, sosyal hayatımız bunlar birbirinden bağımsız şeyler değildir. Yani bir insan sokağa çıktığında kimseye selam vermiyorsa, kimseyi adam yerine koymuyorsa, iş hayatında ne kadar başarılı olursa olsun yaşamın bütününde muvaffak olduğu, başarılı olduğu anlamına gelmez. İşte hayatın içerisinde hiçbir şekilde ihmale gelmeyen en önemli işimiz bizim önce ailemizde muvaffak olmak, ailede huzuru temin etmektir. Çünkü ailedeki huzur bizim işimize, bizim hayatımıza, yani hem dünyamıza hem de ahiretimize doğrudan tesir eder kardeşlerim. Onun için bir aile içerisinde eşler en büyük yatırımı önce eşine yapar. Sonra çocuğuna yapar. Sonra da işine yapar. Ama tersini yaparsak kardeşlerim, önce yatırımı biz ailemize, eşimize değil. Önce yatırımı işimize yapar. Sonra çocuğumuza yapar. Eğer vaktimiz olursa eşimizle ilgilenmeye kalkarsak aslında bütün hayatımıza farkında olmadan bilerek veya bilmeyerek en büyük kötülüğü yaparız. Onun için yaşam doyumu, yaşam başarısı, yaşam huzurunun temelinde esasında aile huzuru, aile doyumunun olduğunu lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Kardeşlerim, hayatın içerisinde üç önemli seçim var. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki birincisi arkadaş seçimi, ikincisi iş seçimi, üçüncüsü de eş seçimi.
İnsan bu üç seçimde isabet eder ve bu üç seçime isabet etmenin yanı sıra Allah'ın emirlerini yerine getirir. Allah'ın haramlarından kaçınmakla bu üç seçimi taçlandırırsa dünyasını da cennete çevirir, ahiretini de cennete çevirir. Kardeşlerim, bu girişten sonra aile nedir? Aile nedir diye sorduğumuz zaman akla ne gelir? Aile, her bir insanın kendisini kayıtsız, şartsız, güçlü ve güvende hissettiği en müstesna sosyal bir yuvadır. Sosyal bir yapıdır. Hiçbirimiz kendimizi anamızın, babamızın, eşimizin, çocuğumuzun yanında mutlu ve güvende hissettiğimiz gibi, güçlü hissettiğimiz gibi hiçbir yerde hissedemeyiz. Onun için aile alternatifi olmayan sosyal bir yuvadır. Alternatifi olmayan sosyal bir yapıdır kardeşlerim. Kardeşlerim, bakınız bekarlık kolaydır ama evlilik zordur. Doğru, bekarlık kolaydır ama sonu mutluluk getirmez. Evlilik zordur ama sonu mutluluk getirir. Kolay olup ama sonu mutluluk getirmeyen bir bekarlığa razı olmaktansa zor olan ama sonu mutluluk getiren bir evliliğe razı olmak insanın dünyasında ahiretinde yapacağı en büyük iyiliktir. Bakınız, bugün dünyada nereye giderseniz gidin, her bir insana şu soruyu sorun. İnsanın mutluluğunu doğrudan etkileyen en güçlü faktör nedir diye sorun. Ne para, ne makam, ne mevki, ne şu ne bu. Diyeceklerdir ki aile huzuru. Aile huzuru. Dolayısıyla aile huzuru çok önemli. Aile çok önemli kardeşler. Bir daha söylüyorum. İnsanın kayıtsız şartsız kendisini güçlü ve güvende hissettiği en müstesna yapıdır aile. Peki kardeşlerim, mutlu bir evliliğin, mutlu bir ailenin, huzurlu bir ailenin püf noktası nedir kardeşlerim? Bakınız, böyle bir mutluluğun temelleri önce evlilik öncesi atılır. Atalarımızın, geleneğimizin bize söylediği güzel bir söz vardır. Evlenmeden önce iki gözünü aç, iki kulağını aç. Evlendikten sonra bir gözünü kapa, bir kulağını kapa. Yani her şeyi duyma, her şeyi görme. Bak, evlilik öncesinde, evlenmeden önce iki gözünü aç, iki kulağını aç deniyor. Neden? Çünkü insan hayatında biraz önce arz ettiğim üç önemli seçim vardı. İş seçimi, arkadaş seçimi, eş seçimiydi. Eş seçimi dünyamızı, ahiretimizi ilgilendiriyor. Evlilik çok önemli. Dolayısıyla kardeşlerim, mutlu bir evlilik istiyorsak evlenmeden önce iki gözümüzü, iki kulağımızı açıp ama evlendikten sonra bir gözümüzü, bir kulağımızı, hatta bazı durumlarda iki gözümüzü de yummak, iki kulağımızı da kapamak, her şeyi duymamak, her şeyi görmemek.
İkinci önemli husus, mutlu bir evliliğin püf noktaları, kardeşlerim, hiçbir şekilde evlilikte, karı koca ilişkilerinde mükemmelliyetçilik, kontrolcülük doğru değildir. İnsaniyeten doğru değildir. Ve dinen de haramdır. Çünkü neden kardeşler? Mükemmelliyetçilik ve kontrolcülük insanın doğasına, insanın fıtratına uygun değildir. Neden mi? Mükemmel insan yok. Normal insan var. Mükemmel hanım yok, normal hanım var. Mükemmel koca yok, normal koca var. Mükemmelliyetçi olan insanlar, kocalar ve hanımlar hem kendini tüketir, hem de sevdiklerini bilerek veya bilmeyerek tüketir. Bizim Türkçemizde çok muhteşem bir deyiş vardır. Bohçanın dört ucunu bir araya getiremezsiniz. Yani hiçbir şey dört dörtlük olmaz. Dört dörtlük ancak ahirette vardır. Dört dörtlük hanım, dört dörtlük koca ancak ahirette vardır. Dünyada olmaz. Sevgili Peygamberimizin şu hadis-i şerifine bakar mısınız kardeşlerim? Sizden hiç günah işlemeyen, hata işlemeyen ümmet olsaydınız Allah sizi helak eder. Sizin yerinize günah işleyen, hata işleyen, sonrasında tövbe eden bir ümmet yaratırdı. Dolayısıyla insanın hata etmesi, bazen günah işlemesi, unutması onun kötü olduğu anlamına gelmez. Onun insan olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla evlilikte mutlu, huzurlu olmak istiyorsak bu gerçeği ihmal etmeyeceğiz. Aynı şekilde mutlu bir evliliğin püf noktalarından bir tanesi de evlilikte, karı koca ilişkilerinde hiçbir şekilde haklılığı değil, mutluluğu seçmek zorundayız. Eğer evlilikte haklılığı seçersek, ben haklıyım noktasında sürekli tartışırsak, bunda ısrarcı olursak farkında olmadan, bilerek veya bilmeyerek birbirimizi tüketiriz. Ama evlilikte mutluluğu seçersek, mutluluğu haklılığın önüne geçirirsek, bazen özür dilediğimiz zaman bunun anlamı şudur: ben seni kibrimden, egomdan daha çok seviyorum demektir. Özür dilemek. Senden özür diliyorum, seni incittim demek. Bu bir zayıflık değildir. İster hanım tarafından gelsin, ister koca tarafından gelsin. Bu bir erdemdir. Çünkü eşler birlikte var olur. Fedakarlık karı koca ilişkilerinde son derece önemlidir kardeşlerim. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de mutlu bir evliliğin püf noktalarını Cenab-ı Allah dört önemli kavram üzerinden ifade eder. Birincisi rahmettir, ikincisi merhamettir, üçüncüsü meveddettir, dördüncüsü de sekinettir. Rahmet, eşler birbirleriyle ilişkilerinde kaba saba olmayacak, incelik ve zarafet içerisinde olacak. Merhamet, eşler birbirine karşı acıma duygusu olacak. Duygudaşlık olacak. Çünkü merhametini kaybeden insanlığını kaybeder.
Üçüncüsü kardeşlerim meveddet. Meveddet karşılıksız sevmek demek. Yani sen bana iyi olursan ben de sana iyi olurum. Sen bana kötü olursan ben de sana kötü olurum şeklindeki bir çıkar, bir menfaata dayanan ilişki olmayacak. Dördüncü sekinet, yani iç huzur. İç huzur demektir sekinet. Dolayısıyla kardeşlerim, özetle ifade etmem gerekirse, karı koca ilişkilerinde rahmet, yani kabalık sabalık olmazsa, incelik zarafet olursa, bu merhameti doğurur, duygudaşlığı doğurur, acımayı doğurur, anlayışı doğurur. Merhamet, meveddeti, yani karşılıksız birbirini sevmeyi doğurur. Bu da sekineti, yani iç huzuru doğurur. Yani dünyamız bir cennet olur. Dünyadaki bütün insanlar bir araya gelse bu dört temel üzerine oturmuş ailenin ağzının tadını bozamaz kardeşlerim. Kardeşlerim, bizim geleneğimizde mutlu bir evliliğin esasında, temelinde 5 önemli esas var. Sevgi, saygı, sabır, sorumluluk bilinci ve sadakat. Önce sevgi. Çünkü hayat sevmekle başlıyor. Ne kadar mantık evliliği olursa olsun, eğer eşlerin birbirlerine karşı frekansı yoksa, sevgisi yoksa o evlilik sürdürülemez kardeşlerim. Unutmayalım. Allah insanı sevmek ve sevilmek için yaratmış. Eşyayı da kullanmak için yaratmış. Onun için biz bu dünyaya var olmaya gelmedik, yar olmaya geldik. Yani dost olmaya geldik. Sevmeden insan kendini keşfedemez, kendini bulamaz. Ve Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinin 21. ayetinde bakınız kardeşlerim ne buyurur? Kendileriyle huzur bulasınız, sükun bulasınız diye sizin için aranızdan, türünüzden eşler yaratması ve aranıza sevgi ve merhamet koyması Allah'ın varlığına bir delildir. Dolayısıyla ailede sevginin olması, ailede merhametin olması kaçınılmazdır. İkincisi saygıdır kardeşler. Çünkü sevgi tek başına bir şey ifade etmiyor. Saygı. Saygı bırakınız karı koca ilişkilerinde, insan ilişkilerinde bile bir mecburiyet vardır. Sevginin biz israf olmasını istemiyorsak karı koca ilişkilerinde saygıyı var etmemiz gerekir. Çünkü sevgi bir sudur. Onun çanağı saygıdır. Orada saygı varsa anlayış vardır. Anlayış varsa eşlerin birbirlerine karşı onlarca birikimi asla zayi olmaz, geleceğe devam eder. Saygıdan maksat nedir? Saygıdan maksat eşlerin birbirlerini olduğu gibi kabul etmesidir. İki tane ayrı şelale düşünün.
Her iki şelalenin bir araya geldiği zaman üçüncü güçlü bir şelale, bir enerji ortaya çıkar. Dolayısıyla eşler, her bir insan kendine benzer. Her bir insan özgür biricik varlıktır. Dolayısıyla eşler birlikte var olmak istiyorsa birbirlerinin bireysel farklılığına saygı duyması kaçınılmazdır. Üçüncüsü sabırdır karı koca ilişkilerinde. Sabır öyle muhteşem bir nimettir ki eşler arasında sıkıntılar olur, sorunlar olur, problem olur. Bu kaçınılmazdır. Ama hiçbir zaman bocalama olmaz, panik olmaz. Yeter ki sabrı özümsesin ve sabrı içselleştirsin. Dördüncüsü sorumluluk bilincidir. Sorumluluk bilinci eşlerin birlikte var olabilmesi için birbirlerine güven sağlar. Çünkü sorumluluğun olduğu yerde haklar zayi olmaz. Eğer bir toplumda herkes haklardan bahsediyor ama sorumluluktan bahsetmiyorsa o toplum ne insan olarak var olabilir ne de Müslüman olarak var olabilir. Dolayısıyla ailede karı koca haklardan bahsediyorsa önce sorumluluklardan bahsetmesi gerekir. Dolayısıyla eşler birbirlerinin haklarına karşı sorumluluklarını yerine getiriyorsa orada haklar asla zayi olmaz. Ve beşincisi sadakattır kardeşlerim. Sadakat güvendir. Sadakat eşlerin birbirlerinin gıyabında kayıtsız şartsız birbirlerine güvenmesidir. Sadakat sekineti ve huzuru sağlar. Kardeşlerim, bu vesileyle selam olsun. Mutlu, anlamlı, coşkulu, doyumlu bir hayatın temellerini atabilmek adına, hem dünyasında hem ahiretini cennete çevirmek adına, aile içerisinde sevgiyi, saygıyı, sabrı, sorumluluk bilincini ve sadakati aile içerisinde birlikte oturtarak birlikte var olan eşlere selam olsun. Selam olsun Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi karı koca ilişkilerinde rahmeti, yani kaba saba olmamayı, incelik ve zarafet içerisinde olmayı, merhametli olmayı, birbirine acımayı, duygudaşlık içerisinde olmayı, birbirlerinin duygularına saygı duymayı, meveddeti, birbirlerine karşılıksız sevmeleri ve dördüncü olarak iç huzuru bu dünyada yakalayabilen eşlere selam olsun. Selam olsun bu gerçekleri özümseyen, kendisinden sonraki nesillere sorumluluk ahlakı çerçevesinde verebilen annelere, babalara selam olsun. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.